Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için haşhaşlı çörek tarifi hazırladım. Hem çok pratik hem de çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka sizler de deneyin. Şimdi hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Yoğurma kabının içine iki su bardağı ılık sütü alıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü standart iki yüz milimdir. Daha sonra üzerine bir su bardağı ılık suyu, iki yemek kaşığı toz şekeri, bir yemek kaşığı toz mayayı alıyorum. Maya ve şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra iki yumurta akını hamura, sarılarını ise üzeri için bir kenara kaldırıyorum. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağı ekliyorum. Tüm malzemeler karışana kadar tekrar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra un eklemeye başlayacağım. Tarif için sekiz su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi malzemeleri spatula ile karıştıracağım. Daha sonra hamur ağırlaştıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Tüm tariflerde olduğu gibi kullandığımız un miktarı unun kalitesine, markasına ve kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden fazla veya eksik un kullanabiliriz. Oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar unu kontrollü eklemeye dikkat edelim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalımın büyümesi için abone olarak ve videomu sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdi spatulayı çıkarıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur biraz toparladıktan sonra masaya alarak yoğurmaya devam edeceğim. Tarifte kullanmış olduğum tüm malzemeleri açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi hamuru masaya alıyorum. Hamurun altına ve üstüne çok az miktarda un serpiyorum. Bu şekilde üç dört dakika boyunca hamur pürüzsüz olana kadar güzelce yoğuracağım. Hamuru ne kadar güzel ve yumuşak yoğurursak çöreklerimiz de o kadar güzel olur. Hamurun kıvamını görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi tekrardan yoğurma kabına alıyorum. Üzerini kapatarak mayalanmaya bırakacağım.
Bu şekilde üzerini kapatarak kırk kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalanırken ben de o sırada içerisinde kullanacağım haşhaşı hazırlıyorum. beş yemek kaşığı haşhaşın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra haşhaş güzelce ezilene kadar karıştırıyorum. Hamur kırk dakika boyunca mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şimdi hamurun ilk olarak havasını almakla başlıyorum. Daha sonra masaya alarak hamuru toparlayacağım. Tüm mayalı hamurlarda olduğu gibi hamurun havasını alma işlemi önemli. Aksi halde hamur işlerinde maya kokusu olur. Hamuru masaya almadan önce çok az un serpiyorum. Daha sonra bezeleme işlemine başlayacağım. Öncelikle hamurun üzerine biraz un serpiyorum. Daha sonra bezeleme işleminden önce güzelce bir toparlayacağım. Hamuru kolay bölebilmek için önce ikiye bölüyorum. Hamuru eşit bölebilmek için silindir hale getiriyorum. Daha sonra hazırladığım her ruloyu altı parçaya bölüyorum. Yani toplamda on iki beze elde etmiş oluyoruz. Hamurların üzerine çok az un serpiyorum ve bezelemeye başlıyorum. Hamuru bezeledikten sonra bir tepsinin içerisine alacağım. Tüm bezeleri aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Daha sonra üzerini kapatarak dinlendireceğim. Bezelerin rahat açılabilmesi için dinlendirme işlemi önemli. Bezelerin tamamını hazırladıktan sonra üzerini kapatıyorum. Bu şekilde bir on dakika dinlendiriyorum. Bezeleri on dakika boyunca dinlendirdim. Şimdi çörekleri hazırlamaya başlıyorum. Bezeyi masaya alıyorum. Bu şekilde biraz büyüttükten sonra merdane ile açmaya başlıyorum. Hamur çok rahatlıkla açıldığı için bezeleri elinizle de açabilirsiniz.
Hamuru bu kalınlıkta açtıktan sonra kenarlarından çekerek dikdörtgen şeklinde açıyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı haşhaşı hamurun üzerine sürüyorum. Daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Sardıktan sonra uç kısımlarını bu şekilde açılmaması için sıkıca kapatıyorum. Daha sonra kapattığım kısmı alt tarafa çeviriyorum. Keskin bir bıçakla uç kısmını kesmeden ruloyu bu şekilde ortasından kesiyorum. Kestikten sonra bu şekilde sarıyorum. Daha sonra uç kısmını birleştirip simit şeklini veriyorum. Çörekleri hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Tüm bezeleri aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beni nereden izliyorsanız yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarif hakkında görüş ve önerilerinizi yazarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi hazırlaması çok pratik hem de lezzetiyle harika bir çörek tarifi. İsterseniz bu tariften bolca hazırlayıp dondurucunuzda da saklayabilirsiniz. Tüm çörekleri hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aldım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bu şekilde bir on beş dakika tepsi mayası için bekletiyorum. Tepsi mayası yaptıktan sonra ayırdığım yumurta sarılarını öncelikle güzelce karıştırıyorum. Daha sonra çöreklerin üzerine sürüyorum. Çörekleri yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Çörekler pişti, fırından aldım. Şimdi ilk sıcağı çıkana kadar üzerini kapatıyorum.
Çöreklerin altı da üstü de çok güzel kızardı. Hem görüntüsüyle çok güzel hem de yumuşacık oldu. Şimdi bölüp size iç dokusunu göstermek istiyorum. İçerisi tel tel ayrılan çok lezzetli bir tarif. Sizlere de tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak yorum ve beğeni yaparak destek olursanız çok sevinirim. İnşallah sizler de bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Ayrıca bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.